Herkese selamlar. Gözcü sınıfı silahlarını oynamaya devam ediyorum. Rus keskin nişancıyı ve piyadeyi daha önceki videolarda oynamıştım. Şimdi sırada Gewer 98 nişancı var. Bu silahın özelliği 4x'e kadar büyütme sağlıyor. Yine gördüğünüz gibi sweet spot'u var. 75 ve 150 metreler arasında düşmana denk getirdiğinizde tekte almayı ihtimali var. Ben yine 4x ayarladım. Bel tabancasını revolver kalsın. Gözlem fişeğimiz var. Bomba tanksa var. Tamamdır. Başlayalım. Bomber'ı düşürün artık beyler.
We have taken objective George.
Şuraya bir arkadaş indi. Ama ölmüş. A'yı aldık güzel. B'yi de almışız.
We have taken objective Butter.
Şu tanka binebilirsem eğer. Binemedi. Ha, ah bindim. Tamamdır. Tank daha hızlı gidiyor. Yürümekten daha iyi. O yüzden. Evet, tank da gitmiyor ya niyeyse. Tank devam et. C'yi, D'yi, E'yi ve F'yi hızlıca almışlar. Şurada bir ineyim bakayım. Kimse var mı? Oo. Bak bizi depmeye geliyordu. Biri bize denedi. Nereden deniyorlar? C'ye ben bir kenardan kenardan gideyim. Sıfırlamayı 150'ye aldım.
You see it? One of their soldiers.
Ama biri daha sıkıyor. Şurada.
I can see one of their soldiers.
Oo, birkaç kişi varmış. Sıfırlamayı 75'e çekip devam. Hatta 150'de kalsın.
Enemy tank over there.
Tank mı? Tank bizi görmeden şuradan ben bir devam edeyim. Daha siperli şekilde gideyim de. Kimse var mı acaba? Yok mu? Oo, uçak.
Plane, you see it?
Vurduk.
We have lost objective George.
Yeterli.
Oo.
You see him, the shock trooper.
Neredesiniz ya? Şurada bir tank var galiba. Oo, önümüzde. Güzel. İşaret fişeği birisini yaktı ama.
We have taken objective Duff.
Yere attım daha yeni. Kaç tane?
Ya bu kim ya? Tank. Ha, kalkmasaydım keşke.
Nerede o?
Keşke kalkmasaydım. Tuzaklı yerleştireyim şöyle. Bir tane de buraya. Aydınlatalım. Şurada tank aldılar herhalde büyük ihtimalle. Bu ne lan? Şu yukarıdan bakayım ben bir.
We have lost objective Duff.
Attım ya, ne bakıyorsun? Kendi attım, ne bakıyorsun?
Ay, bombardıman uçağı. Güzel. Asisti geldi. Bu silah Gewer 98 keskin nişancı ve piyade ile aynı özelliklere sahip, sadece 4x yakınlaştırmaya kadar
We have taken objective Charlie.
kop özelliği var. Genel anlamda iyi bir silah. Mermileri hızlı. Ateş ettikten sonra kendisini toparlama süresi ideal.
An enemy soldier.
Ve bu şekilde mermiler <laughs> dümdüz kafası olanlar için güzel şekilde ilerliyor. Şurada bir tank var ama. Oo, buralar dolu. Kaç kaç kaç.
Enemy medic there.
16 canı varmış. Sweet Spot'tan dolayı öldü zannettim ama. Şurayı bir aydınlatayım ben bir. İki kişi var. Her nerede yaşıyor ve koşuyorsa.
I have eyes on a shock trooper.
Güzel. Şu evin içerisinde var yine. Bunlar C'ye atak yapıyor. Kime baktıysam ölüyor. Oo.
Kulesinde kimse yok. Çok açmamaya çalışıyorum skopu. Parlama yapabiliyor. Yerim
Enemy soldier sighted.
86.
Heavy's right there.
Alamadım. Güzel, 95.
Ya.
Acele ettim.
Değil, binanın içinden mi?
Artillery battery, be careful.
Bir tane daha vurabilsem.
We are losing objective Charlie.
Uçak aldım.
Of! Of! 4x yerine 5x olsaydı onu daha net görüp. Şimdi D'yi alsak iyi olacak ama.
Ya.
Ben acaba seni alabilir miyim? Biraz kötü bir iş mi yaptım bilmiyorum ama.
Ya.
Neyse, canı azmış. Güzel. Şu D'yi şuradan görebilir miyim acaba? E'den bize bakan olmazsa.
There's a shock trooper.
Aa, vurduk. 72 vurduk ya. Hop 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 hop. Bekle orada. Gel kaldır kanki. Bekle orada. Lan çekil önünden. Ya. Allah Allah. Nihayet.
Shock trooper spotted.
Kötü. Kötü. Baskı ateşi. Ah be.
Ya.
Aynı anda vurduk birbirimize. Helal lan medik. Sağ ol. Şurada tank var galiba.
We are losing objective Charlie. We have taken objective Apples.
Charlie hızlı gidiyor. Galiba dolu oralar. Ben Charlie'ye doğru şöyle bir devam edeyim.
We have lost objective Charlie.
Enemy shock trooper, stay alert.
Diye var orada. Hadi be, mermi yetmedi. Güzel. Zalım son. O şey de gelmiş. Kimse var mı? Var.
Alt katta
Var ama nerede var?
We have taken objective Duff.
Var. Dışarıdalar. Şuradalar. Nerede bunlar ya? Kötü oldu.
Grenade out, watch it!
İyi bari. Oo. Yukarıda olabilirler.
Yani.
Allah aşkına siz neredesiniz ya? Allah Allah. Allah Allah.
We are losing objective Duff.
Güzel. Aydınlatalım. Buralar yine dolu. Dolu da. Nerede? Allah Allah. Bana niye asist gelmedi?
I can see an enemy scout.
Biri geliyor. Güzel.
We have taken objective Butter.
Güzel. Yanlış yaptık. Ah be. Abi de alsaydım. Belki. Hatta deneyeyim ya. Şu C ile D arasında zaten. Allah Allah, A da gidiyor ya. Niye? Yukarıda inşallah kimse yoktur. C'yi çekiyoruz. C'ye devam edelim.
Careful, enemy soldier.
Güzel. Tank mı o?
Spotted a soldier.
Tank değilmiş.
Aa, kötü. Kötü. Şurada bir mermi değiştireyim. Devam.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Çok bekledim. Orada dolu mu? Evet.
We have taken objective Butter.
Enemy medic sighted.
Nerede ya? Nerede?
I need ammo now.
Nerede? Nerede? Güzel. Güzel. Ya tüh. Tüh be. <laughs> Kendi işaret fişeğime yandım. Kardeş helal sana.
Thanks.
Tank var galiba. Şöyle bir aydınlatalım.
Out of ammunition.
Çok rastgele sıktım ama yapacak bir şey yok.
Eyes open. Shock trooper.
Burayı smoklamaları iyi oldu onlar açısından. Lan. Burada iş yok. Diğer taraftan dolanmam lazım.
We have lost objective George.
Tank mı bu? Bizimmiş.
Spare ammo, anyone? That's one of their scouts.
Aa, çok kötü sıktım. Çok kötü sıktım. Ama bu iyiydi. Bu iyiydi. Neredesiniz? Çıkarın kafanızı. Ya da dürbününüzü açın. Göreyim yerinizi. Oo. Bu yavru kuşlar gafil avladı. Buradan doymuyor.
Enemy cavalry, over there.
Ata biraz ben yaklaştırmayayım atı. Bu neredeymiş ya? Uh-oh. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Kaç. Slalom, slalom, hop. Bu krateri buraya kim açtıysa Allah razı olsun diyelim. Kanat hasarı. Güzel.
Vurduk. Vurduk ama yetmedi. Ben burada nasıl kaçacağım şimdi? Güzel.
You see him? One of their soldiers.
At üstüme gelsene kanka.
I'm looking right at an enemy soldier.
Bir tane daha.
Enemy bomber up there.
Ne yapıyor orada ya?
Enemy tank spotted.
Şöyle yapayım.
I can see one of their soldiers.
İyi bari onu aldılar. B'ye topçu kamyonu girdi. Tank senin oradan
We have an armored train en route.
çıkıp gördüm, bekle. Şu baskı atışı bir geçsin.
Sighted! An enemy soldier.
Güzel. Swiss Spot.
Look lively! Enemy shock trooper.
Eyvah. Bizdenmiş. Kimse var mı? Güzel.
Our armored train has arrived.
Bu ne ya? Minik tank. Bizim tank diğer tarafta kendi kendine takıldığı için bunlar burada cirit atıyor.
We have lost objective Apples.
Olsun. O ne lan? Korktum. Böyle yapalım. Ben de şöyle yapalım. Güzel. Aa, vurdum aslında ya. Tövbe yarabbi, nasıl dayandı. Gece vakti günaha girdik. Allah Allah. A'yı aldık, B'yi aldık. Arda babayı da aldık. Ya da Arda babayı aldı. Güzel. Şöyle. Oo. Buralar Şampiyonlar Ligi gibi. O ne lan? Bastım yer göçtü.
Ah be, ah be. O biraz isabet etseydi almıştım onu. Kılıcı vurdum çünkü. Neyse. Adam rastgele klavyeye basmış isim yazarken.
We have lost objective Butter.
O ne? Buralar temiz. C'yi almamız lazım. Buralar da temiz. Bir tuzaklı kurmak için güzel bir yer bulmam lazım. C'yi alıyoruz. C. Oh. Yedin mi?
We have lost objective.
Yedi. Bir tane daha. Bu sefer oldu. Hayır ya. Oraya değil ya.
We have taken objective Edward.
Allah aşkına ya.
We have taken objective Charlie.
I can see a tank.
We have lost objective Apples.
Tankta bizim yapacağımız bir şey yok. Tek tank var. Ya.
We have taken objective Duff.
Tuzaklıya takılmasa tek de alamazdım büyük ihtimalle. Eyvah. Güzel. Var mı başka? At geldi galiba. Beyler tavan arasına at geldi.
Enemy scout. Sighted.
Ya. Kimdi o kardeş bana bomba fırlatan? Kaç kaç kaç. Aha. Ah be. Aşağıdakine odaklanmıştım.
We have taken objective Freddy.
Aşağıdakine odaklanmıştım ya. Sen miydin lan demin beni öldüren? Ha? Ha? Şöyle bir şey yapsak mı?
We have lost objective Charlie.
Ya! Ya! Allah, sen o tuzak diye bir girsene. Haydi bakayım. Obrez mermiyi değiştirmiş ya da değiştirmemiş daha doğrusu. Almıştım seni ben ölmeseydim. Şey. Ne onun adı? Hayır, mouse'un pili bitiyor. Heh, tamam. Mouse arada saçmalıyor.
We have lost objective Fred.
Tank. Tank hadi tank. Seni alacağım lan. Alacağım seni.
Spotted. Stay alert.
Ya oğlum git be. İşte bu kadar. Sen az önce beni mi almışsın Tauris? Ha? Eşşoğlu eşek. Ha? Bir atımız var.
Yeah, that's enemy cavalry.
Allah o neydi lan? Evet, yanımızda öksürseler öleceğiz.
We have lost objective Duff. We have taken objective Butter.
İşte bu kadar. Ortalık karıştı. Beyler vaziyet alın, ortalık karıştı.
We are losing objective Edward.
Nasıl yani? Ha.
We have taken objective Apples.
28'e 9. Gewer 98 nişancı. Tüfeğin oynanışı da bu şekildeydi. Zaten ben kalkana kadar oyun bitecek. İnşallah güzel bir video olmuştur. Benden bu kadar.